Hemşire geliyor mu? Sanırım hayır. Öyleyse lezzetli bir şeyler atıştırmak için zamanım var. Ne? Nereden aldın yiyecekleri? Onlar olmadan hastaneye yatamazdım. Kim geliyor? Anneciğim, çikolatayı saklamam gerekiyor. Ama nereye? Tabii ya, alçaya. Pekala Bayan Tina, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var ama burada zıplıyorsunuz. Orada ne saklıyorsunuz? Tamamdır. Çikolatanın dudağınızda ne işi var? Aç şunu. İşte böyle Tina. Hastanede şekerlerle olamazsın. Her şeyi alıyorum. Durun, gerek yok. En azından bir tane atıştırmalık bırakın. Bir tane bile bırakmadı. Ama aslında alçamın içinde var. Onu bulmadı. Şimdi bu Twix'i yiyeceğim. Lezzetli kokuyor. Ah, harika. Ama artık bir şey kalmadı. Bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Ama nasıl yapılacağını biliyorum. Abime tatlı yardıma ihtiyacım olduğuna dair bir mesaj göndereceğim. Peki bana kim yazdı? Aa, bu hastanedeki kız kardeşim. Vay be, şekersiz mi kaldı? Korkunç. Acilen ona yardım etmem gerekiyor. Şimdi kız kardeşimin en sevdiği şekerleri toplayacağım ve hastaneye gidebilirim. Umarım hemşire içeri bırakır. Sadece geçmeye çalışmalıyım. Belki fark etmez. Hey, sakin ol, ne var? Tatlılarla olamaz. Of, tamam. Oh, iyi günler. Bana harika bir fikir verdiniz. Cidden mi? Ona bakmayacak mı? Böylece bıraktı. Pekala, acilen hamile kalmalıyım. Ama ben bir erkek olduğum için sadece tişörtün altında lezzetli yiyeceklerle hamile kalabilirim. Bana kesinlikle inanmaları için peruk giymem gerekiyor. Ha, sarışın olmam yakışmış ama. <laughs> Şimdi dudaklarımızı biraz renklendirelim. Ve işte böyle. Harika. Sırt çantasını sweatshirt'ün altına koymamız gerekiyor ve kardeşime gidebilirim. Hazır. Gidiyorum. Aman tanrım, bir saatte ikinci hamile kadının karnınızı dinleyebilir miyim bayan? Oh, hayır, ben doğuruyorum. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Ama benim nöbetimde değil ya, içeri geçin. Oh, böyle bir göbekle koşmak ne kadar zor. Oh, Tina selam, ben sana geliyorum. Ne oldu, tanımadın mı beni? Tanıştığımızdan emin miyiz? Evet, o zaman harika bir plandı bu. Bu benim abin Oscar, tanıdın mı? Çok havalı. Sana karnında lezzetli yiyecekler getirdim. Al hadi. Tina'nın tek komşusu benim. Benimle de paylaşın lütfen. Ben de lezzetli istiyorum. Neyin var Julie? O da lezzetli yemekler istiyor. Tabii ki seninle paylaşacağız. Yiyebilirsin tatlım. Doğrudan ağzıma koyabilir misiniz? Kim geliyor bakalım? Tatlılarla mı? Bana ver ve yoluna devam edebilirsin. Hadi git buradan.
Aman tanrım, kimi görüyordu? Peki ona ne oldu? Tren geçti üzerimden ve fil üzerime bastı. Anneciğim hemen ameliyathaneye gitmesi gerekiyor. Çok geç ve zaten çok fazla sağlık sorunu var. Pekala, bunu bana ver. Ya ne gün ama böyle? Ne? O benim abim Oscar. Ona ne oldu söyleyin bana. Yaşıyor mu? Üzgünüm ama o tatlı bir komada. Hadi ama. Tatlı koma mı? Daha ilginç bir şey düşünebilir miydiniz? Tina, sana lezzetli yiyecekler getirdim. Bu bir şakaydı. Aksi takdirde içeri girmeme izin vermezdi. Hadi birlikte lezzetli şeyler yiyelim. Bana da verin, ben de buradayım. Bu üst düzey bir şakaydı. Aynen öyle abicim. Yakala Jolie. Aa, üzgünüm. İşte Jolie'nin şekerleri gerçekten kafasına çarptı. Ne kadar sürebilir bu? Size söylemiştim. Tatlıyla giremezsin. Bunu buraya ver. Aa, ben çok havalıyım. <laughs> Çocuklardan tatlıları alıyorum. Her zaman bunu hayal etmiştim. Tamamdır. İşten sonra yiyeceğim hepsini. Çok iyi çalışıyorum. Ha, demek ki o bir hemşire. O zaman tatlıları nasıl taşıyacağıma dair harika bir planım var. Ben de hemşire gibi davranacağım. Ha, yani işte böyle zararlı yüzü unutmayalım. Üzgünüm dostum ama böyle geçemezsin. Sen de kimsin böyle? Yeni hemşire mi? Aa, tamamdır. Biraz zamanım var mı? Gidip öğle yemeğinde bir şeyler yiyeceğim ama seni izliyorum. Ah, sonunda gitti. Acilen bu lezzetli kutuya ihtiyacım var. Şimdi onu kardeşime götüreceğim. Jelibon solucanlar. Harika. Burada kim tatlı yiyor? Tina, yine aynı şey mi yapıyorsun? Her şeyi gördüm. O yüzden sana daha fazla tatlı getirdim. Merhaba kardeşim. Abicim bu gerçekten sen misin? Yiyecekleri bana ver. Çok acıktım. Ben de beni unutmayın. Oscar, Jolie'ye merhaba demeyi unuttun. Merhaba Jolie. Burada lezzetli yemekler yiyoruz. Sen nasılsın? Ah, merhaba ortak. Böyle yakışıklı erkeklerin bu hastanede çalışmayacağını biliyordum. Hadi defol git buradan. Seni bir daha burada görmeyeceğim. Ah, başım çok ağrıyor, korkunç. Yine burada, of. Peki ya nasıl geçireceğim? Ah, tabii ya, doktor rolünü kendiniz için denemek harika bir fikir. Henüz bir meslek seçmedim. Bu yüzden doktor olmaya da deneyeceğim. Beyaz önlük kesinlikle bana çok yakışıyor. Akıllı bir görünüm için gözlükler ve tabii ki kimlik rozeti. Lezzetli çantalarla gidebiliriz. Ah, iyi günler doktor. Yardımınıza ihtiyacım var. Başım çok ağrıyor. Baksanıza. Ay, bir hap verin.
Oh no!
Ya iyisiniz, ne diyorsunuz? Ya ilaç mı istiyorsunuz? Pekala, hadi bakalım burada ne var? Ama aslında burada ancak tatlılar var. Aa, belki bu olabilir, hap gibi görünüyor. Skittles çok işe yarayacaktır. Alın bakalım. Ah, teşekkürler doktor.
Ah, sanırım yuttu. Gitmem gerekiyor. Hey, neden bu kadar tatlı ve Skittles'a benziyor bu ha? Ya bu gerçekten Skittles. Ne, cidden mi? Bekleyin, gidiyorum. Aha, başım hala ağrıyor. Aa, tatlılar geçiremezsiniz. Hey, uyuyor mu? Yaşlı gibi davranmam gerekiyor. O zaman kesinlikle işe yarayacak. İyi mi görünüyorum? Pekala, gidelim o zaman. Kim var burada? Anneciğim, neden bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Sen kimsin? Şekerleri kontrol etmem gerekiyor sizi. Aa, tabii ya, bugün yaşlı perşembe. Tabii efendim, geçin doktora. Zaten sizi bekliyor. Aa, tamam, teşekkürler kızım. Bu da ne böyle yerde? Aa, bu büyük babadan mı geliyor? Yeter bu kadar. Beni kızdırdınız. Dur. Şeker mi geçiriyorsun? Aa, bana bunu attılar. Bundan çıkın. Gidin buradan. Aa, ben gidiyorum, gidiyorum. Sana yardım edeceğim. Yürüye de mi biliyorsun? Defol. Evet, bugün zor bir gündü. Anneciğim, ne kadar parlak bir ışık. Bundan kimden geliyor? Merhaba bebeğim. Kız kardeşimi ziyaret etmem gerekiyor. Turdan geldim. Bırakır mısın? Vay be, ne kadar havalı şarkı için teşekkürler. Ne? Ben mi şarkı mı söylemek? Ya ben sıradan bir hemşireyim. Şarkı ne ya? Ya siz deneyin. Ay, tamamdır. La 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 la. Ay, hoşunuza gitti mi? Bu dünyadaki en iyi şey. Sesinizle kesinlikle bir gülü hak ediyorsunuz. Kız kardeşime gidebilir miyim? Umarım seni konserimde görebilirim bebeğim. Tamamdır, beni arayın. Hoşça kal. Bu aptal alçıdan bıktım artık. Bu ne tür bir palyaço ya? Ben harika bir sanatçıyım ve senin sevgili abin Oscar. Parlak fikirlerim sayesinde sana yine lezzetli yiyecekler getirebildim. Ya ne gülüyorsun? Tamam ama bu komik mi? Hadi gel kardeşim. Yaşasın tatlılar. Ben her şeyden azar azar istiyorum. Gerçi hayır, hepsini çok istiyorum. Tut şunu tatlım. Ben de size en güzel şarkımı söyleyeceğim. Tina, hadi şarkı söyle. La la la, şimdi senin sıran. Sen de söyle. La la la. Ha, çok iyi hissediyorsun müziği. Hadi şimdi herkes birlikte. Hadi bakalım. Nefis şeyler. Vay be.
Please.
Ama geçmeme izin verin. Ya ne kadar zamandır lezzetli yiyeceklerle geliyorsunuz. Söylüyorum işte, geçemezsiniz. Ay, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Kolum kırılmış gibi davranacağım ama içinde şekerler olacak. Bu dahice. Kesinlikle yakalamayacaklar. Şimdi kontrol edelim. Oh, elim elim. Kıpırdamayın. Dürüstçe söyle, şeker taşıyor musun? Belki burada. Oh, anneciğim özür dilerim. İçeri geç tabii ki. Teşekkürler. Oscar, ne oldu sana?
Elim çok acıyor. Sanırım onu kırdım. Artık hiç hissetmiyorum. Aa, özür dilerim Jolie. Ya ne yapıyorsun? Uzanmışsın burada. Biliyor musunuz ne var? Sizin için sürprizim var. Bu bir şakaydı. Ben iyiyim. Sadece alçıdaki tatlıları taşıdım. Evet, ben bir dahi olduğumu biliyorum. Çabuk bana şeker ver. Bana da verin. Skittles. Yaşasın, ben de aldım sonunda. Çok lezzetliydi. Harika. Önce ben alabilir miyim? Tabii. Vay canına, bu ne? Küvet mi? Aa, hayır, böylesini beklemiyordum. <laughs> Çok komik. Aa, tuhaf. Anladım. İçinde lezzetli bir çupa çups var ve toz var. Onu yalayabilirim ve doldurabilirim. Böylesi çok daha lezzetli. Harika. Aa, merak ediyorum. İkinci lollipop'un tadı nasıl? Tadına bakmalıyım. Vay canına, ekşi ama sevdim. Çok şanslı Phoebe, ben de istiyorum. Sende de kendi tatlıların var. Hadi aç. Aynen. Vay canına, bomba gibi bir şey. Mavi yiyeceğe bayılırım. Özellikle tatlı jellere ve jölelere. Ne kadar da havalı görünüyor şekerler. Baksanıza ne kadar eğlenceli. Sadece jel dökmeniz gerekiyor üzerine ve tadabilirsiniz. Hadi bakalım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne kadar parlak bir tat. Vay canına, ben de istiyorum çupa çupsumun üzerine jel. Tamamdır, al bakalım. O zaman sen de bana ekşi tozundan biraz ver. Anlaştık. Hadi onu şekerinin üzerine dökeyim. Teşekkürler. Bir şeyler unuttun. Ha, tabii, al bakalım, bu jelle çok daha lezzetli olacak. Vay canına, ne kadar cömert bizim için. Leziz oldu. Aynen öyle. Çok tatlı ve ekşi aynı zamanda. Çok havalı. Aferin bize. İyice düşünmüşüz. Şimdi dillerimiz mavi. Kim açacak? Hadi ben.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Yaşasın. Vay canına, kocaman bir şırıngada jöle var. Çok havalı. Ne kadar güzel. Ve hatta çok lezzetli. Harika. Baksana, ayrıca burada patlayan şekerler de var. Bu çok eğlenceli. Asla hiç denememiştim önce. Baksana, parlıyorlar ve ağzımda patlıyorlar. Çok havalı Phoebe.
Onu şekerimle birlikte denemek istiyorum. Bu havalı bir şey. Şimdi sen. Tamamdır. Ah, hayır, kokmuş bir dilim peynir aldım. Ya o küflü. Hayır, nefes alamıyorum. Zavallı Suzy, ona acilen yardım etmeliyiz. Baktı gireriz, tatlı jelimin bir iğnesi onu anında kendine getirecek. Ah. Teşekkürler Pepe, kurtuldum. Peki ya peynir? Hayır. Üzgünüm ama yemen gerekecek. Tamam. Ay, iğrenç bir şey. Korkunç resmen. Üzgünüm Suzy. Başarabilirsin. Vay canına, ne kadar havalı. Ne kadar şanslıyız. Aynen öyle. Hadi çak. Ben de böyle mavi jöle var dudaklarım için. Şimdi onları sürebilirim.
Okay.
Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Harika. Vay canına, bende daha fazla pasta süsü var. Onunla dans edebilirsiniz. Ama aslında dudaklarımı süsleyebilirim. Harika, bayıldım resmen. Şimdi sıra sende. Süper. Baksana, jelibonlu gözüm var. Hu hu. <laughs> Bu eğlenceli. Aynen öyle. Ya gözümüzü bununla serpsen? Acaba tadı nasıl olacak? Şimdi öğreneceğim. Harika fikir. Ya ne kadar yumuşak. Vay canına, bayıldım. Ve burada tatlı bir meyve suyu var. Çok havalı, harikaydı. Müthiş. Dur, şimdi açma sırası bende. Üzgünüm. Bayılırım lollipop'a. Dur bir dakika. Bunlar ne? Tırtıllar mı? Aa! <laughs> Korktu. Bende ne var? Ne tanrım, bu bir bomba mı anneciğim? Korkuyorum. Patlayacak mı? Ya bu şeker aslında. O tüylerim diken diken oldu. Tamam, deneyeceğim. Vay canına, geçti, haklıydın. Tabii ki onu ağzına böyle püskürmelisin. Aynen öyle, teşekkürler. Vay be, çok ekşi. <laughs> Çok komik bir yüzün var. Bu eğlenceli, biraz daha istiyorum. Ben de yapabilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ben ona yardım ettim. O ise... Ya ne oldu? Bitti mi? Of ya. <laughs> Birisi çok fazla yiyor. Ya burada daha fazlası olacağını sanıyordum.
Anneciğim bu ne? Kaç! Kim yapabilir? Kurtarsın kendini. Aa, patlamadı. Bu şekermiş. Neyse. Ay. Hadi Suzy. Ay hayır. Korkunç lollipoplarımı unutmuşum anneciğim. Ama bir dakika, bu lezzetliymiş. Hoşuma gitti. Tatlı. Ay, iğrenç. Ah hayır, ağzımda bir şeyler hareket ediyor. Kahretsin, iğrenç. <laughs> Bu şekerleri unutmadın mı? Of ya. Aa, bir fikir var. Phoebe, bana bir numara ister misin göstermek? Daha doğrusu dikkatli bak. 1, 2, 3, bum. Ortadan kayboldular. Dondurmam ne kadar havalı. Aa, ne, yine mi? Tamam, yeter bu kadar. Harikaydı Suzy. Hey kızlar, bunlar sizin şekerleriniz mi? Aman tanrım. İtiraf edin. Onların Suzy'nin. Hayır yapma. İşte böyle. <laughs> Hile başarısız oldu değil mi? Önce sen. Hayır sen. Teşekkürler. Vay canına, bende gazoz var, harika. Çok susadım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bayılırım. Çok şanslısın Phoebe. Tamam, şerefe. Leziz. Bekle, sanırım bu bardak jelibonlu. Aynen. Harika. Bayıldım. Eğlenceliymiş. Şimdi ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, ne şans ama. Ben sakızlara bayılırım resmen. Mavi ve çok tatlılar. Çok mutluyum. Siz mavi yiyecekleri sever misiniz? Öyleyse zile tıkla. Hey Suzy, aslında pipete ihtiyacım var. Senden alabilir miyim bir tane jelibonu? Daha neler? Hayır. Aç gözlü. Vay canına, orada ne var? Nerede? <laughs> Yuttu. Hey, benim jelibonumu çaldın. Üzgünüm ama gerçekten pipete ihtiyacım var. Harika. Adil değil ama. Pekala tamam, alınmasan da ikram etmemi ister misin? Hadi. Böyle dürüst olacak. Bu çok lezzetli. Şerefe. Ben mavi yiyeceğe bayılırım. Gülelim. Tina ve Oscar, önünüzde pizza temelleri var ve arkanızda kaydırmanız gereken bir şey var. Düşeceğiniz ürünü hamura eklemeniz gerekecek. Oscar başlıyor. Ne olacak? Aa, bu mantarlar. Aa, mantarlardan nefret ederim. Hadi Tina, çevir şunu. Ben ne alacağım? <laughs> Bu çok tatlı bir muz. Ben çok şanslıyım. Aa, buna ihtiyacım olmayacak. Ya ben çöplük değilim Tina. Ah, üzgünüm Oscar, seni hiç fark etmedim. Neden bu kadar kızıyorsun? Bu sadece muz kabuğu. Dolduruyorum. Tamamdır, sanırım kesinlikle birkaç muza daha ihtiyacım var ve bir tane daha. Şimdi çok iyi değil mi Oscar?
Aa, özür dilerim, seninkini görmedim. He, aynen öyle. Seni anlıyorum Tina. Aa, tamamdır, dikkatli olman gerekiyor. Ama şimdilik muzlu pizzamın tadını çıkarmalıyım. Ay, inanılmaz bir şey. Ben de lezzetli muzlu pizza istiyorum ama onu alabilirim senden. Vermeyeceğim. Muz kabuğu. Aa, hayır. Yakalıyorum, yakaladım. Ve muz kabuğu da eline oynayabilir aslında. Hadi Oscar, sen de süsle pizzanı. Aa, berbat. Mantarlardan nefret ederim. Aa, Tina hayır, gözlerimin içine bakma böyle. İlk defa tamamen mantarlı pizza yiyeceğim. Vay be, bu çok lezzetli aslında. Yine istiyorum. Aa, bayıldım. Ne bu, ne böyle? Solucan mı? Hayır, umarım solucanı yemedim. Olamaz. Hayır, yine de mantarlı pizza berbat bir şey.
Oh, man!
Bu sefer ilki döndürecek. Oscar, sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Acaba ne alacaksın? Lezzetli bir şey mi yoksa korkunç bir şey mi? Vay canına, kedi maması. <laughs> Oscar, bunu yediğini seve seve izleyebilirim. Bakalım bende ne var? Aha, ben de yine lezzetli bir şey. Harika. Jelibon ve gökkuşağı. Oscar, hadi başla. İstemiyorsan ben başlayabilirim. Aa, gökkuşağı jelibonlar. Bayılırım onlara. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamam, harika oluyor. Çok güzel. Gerçekten de harika görünüyor. Ben de jelibona bayılırım. Oh, ben de birini alabilirim. Oscar, sakın jelibonu çalmaya çalışma bile. Ellerini çek. Ama ben sadece bir tanesini. Pekala, jelibona ihtiyacım yok. <laughs> Çok iyi de oldu pislik. Ben de jelibonun tadına bakabileceğim. Kokusu lezzetli bir şey. Vay canına, tadı da inanılmaz. Bayıldım. Ne istiyorsun Oscar? Lezzetli pizza mı? Kendinkini ye. Of ya, tamam, yiyeceğim işte. Baksana ne yiyor. Lezzetli pizzayı bitiriyor. Benden isteyeceksin, kendin isteyeceksin. Anneciğim, bu çok kötü kokuyor. Görüyorum ki nasıl acı çektiğimi görmek istiyorsun. Tamamdır, döküp tadına bakacağım. Aa, berbat görünüyor. Iy, ağzıma sanki bir kedi yerleşmiş gibi. Bu çok iğrenç. Ay, ne kadar sevimli pofuduklar bunu yiyebilir. Tina da sadece işkencemden memnun. Ha, berbat bir şey ama bir şey düşündüm. Tina, bana bir şey var. Aa, kendimi çok kedi gibi hissediyorum. Miyav miyav. Ben kediciyim Oscar'ım. Aa, şimdi seni çizeceğim. <laughs> Korktun mu, makyajımla yuttun. İşte şimdi pizzasını yiyebilirim. Çok lezzetli. Kim alacak şimdi? Oscar, ellerini nereye çekiyorsun? Kız, aslında ona vermelisin. Tamamdır, taş kağıt makas. Of ya, Oscar kazandı, öyle olsun. Çevir hadi. Ben şampiyonum bu oyunda.
Tamamdır. Ne alacağım? Oley, krem şanti. Sonunda lezzetli bir şey. Vay canına, krema. Tina kıskanma. Çevirebilirsin. Belki sen de lezzetli bir şey alırsın. Vay canına, bu ne? Ah, tıraş mü? Oh, şimdi sen eziksin. Tamam neyse, küsme, sana gülmeyeceğim. Şimdi pizzamı bu mükemmel krem şantiyle süsleyeceğim. Biraz daha şanti. Hadi havalı. Tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Of ya, Oscar o kadar iştah açıcı yiyor ki neden o şanslı? Çünkü ben her zaman şanslıyımdır Tina. Çırpılmış kremalı pizza çok lezzetli bir şey. Tina ne istiyorsun? Krema mı? Tamamdır, al bakalım. Vermeyeceğim. Yuttu. Bunlar sadece benim krem şantim. Tamamdır, öyle olsun. Benim bir fikrim var. Şimdi tıraş köpüğünü onun pizzasına koyacağım. Onu kremadan kesinlikle ayırt edemez. Şimdi geriye kalan tek şey Oscar'ın köpük yediğine bakmak. Ne? Bitti mi? Of ya. Oo, pizzamda hala bir sürü var. Çok havalı, çok şüpheli ama her şeyi yutmadım sanki. Neyse ben doymadım. Devam edelim. Tina dikkatimi dağıtma. Lezzetli pizza beni bekliyor. Aa, bu ne berbat bir şey. Krema bozuldu mu? <laughs> Bu tıraş köpüğü Oscar. Şakamı sevdin mi? Ya aslında bunu sen yemeliydin pekala. Eğer köpüğün tadına bakmadıysan al şunu. Umarım yeni saç stilini seversin. Ve bir daha bana böyle yapma. Ayrıca yine de köpüklü pizzayı yemelisin. Kuralları çiğneme. Of tamam öyle olsun. Tadına bakacağım. Aa, sanırım köpük bitti. Oscar özür dilerim ama yiyemem pizzamı. Ama tadına bakacağım birazcık olsa bile. Tadı o kadar da kötü değil. Her şeyi bitireceğim. Yani neden küsüyorsun ki?
Oh man!
Önce kim çevirecek? Görünüşe göre ikisi de istiyor. Ama kim başlayacağını bilmiyorlar. Ha, Tina kazandı. Çok hızlı oldu. Ne alacak acaba? Ve wasabi alıyor. Ha, galiba bazen ikinci başlasan iyi olur. Tina wasabi aldı ve Oscar ne alacak? Hadi öğrenelim. Oscar da mükemmel pepperoni alacak. Havalı bir şey. Oscar yine şanslısın. Ya nasıl oldu böyle? Wasabi'den nefret ediyorum. O çok acı ve tatsız. Oscar belki bu turu kaçıralım mı? Hayır asla. Sen ne kadar acımasızsın. Tamam ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Kokusu berbat. Bence bu kadar yeter. Hayır yeter olmaz. Biraz daha eklesen iyi olur. Aa, tamamdır. Çok acı olacak. Tamam ama başarabilirim. Belki onu böyle sarsam daha kolay olur. Merhaba, seni yemek istemiyorum.
Aa, berbatsın. Ama her şeyi bitireceğim. Başarabilirim.
Vay canına.
Aa, hayır. Yanmaya başlıyorum. Oscar, içinde her şey yanıyor. Ne yapacağım? Bana yardım et.
Hadi çeneni kapatmaya çalışalım. Belki böyle. Tina şimdi patlayacak. Herkes eğilsin. Vay canına, işte bu pizza gitti.
Korkunçtu. Artık bunun içindeyim. Oscar, hadi yemeğini ye.
Evet, çok kolay. Benim lezzetli pepperonilerim var. Pizza ile kesinlikle mükemmel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Tina lütfen pizzama salya akıtma. Tamamdır, tadına bakalım. Aa, parmaklarını yersin. Bu delicesine lezzetli.
Cool.
Bir tane daha ve bir dilim daha. Aa, mükemmel.
Aa, bir şey düştü ve o benim artık. Oscar pizzayla meşgulken bunu alacağım kendime.
Hey, ellerini çek. Her lokmayı kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok. Tina pizzamı alma, onu ben yiyeceğim. İnan bana her şeyi kendim yapabilirim. Ver bana.
Ya benimle paylaş. Ben senin en iyi arkadaşınım. Aa, özür dilerim Oscar, bilerek yapmadım ama çok yakıştı sana. Hadi yardım edeyim. <laughs> Çok eğlenceliydi.